My lyrics been a long time waiting for you, and then you push me away. Painkillers for breakfast, I ain't feeling today. I'm fucking geeked up, but I tell her I'm okay.
Arkadaşlar çok kısa videoyu bölüyorum. Kaiser Growtopia kanalında on Diamond Lock çekiliş var. Çekiliş şartları için Kaiser Growtopia yazıyorsunuz YouTube'a. yüz yirmi beş abonesi var zaten şu an. Buradaki çekiliş videosuna geliyorsunuz. Like atıp abone olup yorumlara Grow I D World Name yazıyorsunuz. Bu kadar. Like attım, abone oldum ve buraya da işte on Berkon on Berkon, ben şimdi kısa yazdım ama ikisi de on Berkon bende. Siz Grow I D ve World Name diye belirtmeniz gerekiyor. Direkt böyle yazıp gönderiyorsunuz ve çekilişe katılmış oluyorsunuz. on Diamond Lock çekiliş. Bu videoyu da izleyebilirsiniz. Hadi videomuza geçelim. Hepinize yeni efsane bir troll videodan merhaba arkadaşlar. Bugün Keko laflarıyla kız tavlamaya çalışacağız. Efsane laflar bulduk. Keko taklidiyle gidip kızları tavlayacağız. Bu kadar. Umarım becerebiliriz ve bayağı keko şeklinde konuşacağız falan. Tam Bağcılar çocuğu gibi. Kanala abone olmayı unutmayın. Furkan G T'de abone olabilirsiniz. Ve uygun fiyata D L, V L, işte Legendary, item ne istiyorsanız hepsini shopier nokta com slash log'dan bulabilirsiniz. Eğer ihtiyacınız olan ve olmayan, orada olmayan itemler varsa da Instagram'dan bana yazabilirsiniz. İkisi de şu an ekranda çıktı. Hadi videomuza geçelim. Gel şimdi Furkan Yuva World'üne. İlk yuvadan başlayalım.
Ay'a gidelim.
Yuvada zaten aya linkli. Gel abi. Direkt girdik. Arkadaşlar pembe. Ama bu takmaz bizi büyük ihtimalle. Altta duruyor.
Yani arkadaşlar şu setin yakışıklılığından benim zaten anlamışsınızdır.
Gel. Yani petine bak oğlum.
Kızları tavlayacağımız videoda.
Pro petin var. Çıkar onu bakayım.
Harbiden ha bu set var ya elli V L oğlum. Hesapta satıyor.
<laughs> Gel gel şuna bak.
Doğru mu?
Arkadaşlar videoyu çok kısa bir süreliğine bölüyorum. Eğer D L, V L, item, legendary, ring veya herhangi bir şeye ihtiyacınız olursa Growtopia ile alakalı shopier nokta com slash log adresinden hızlı ve güvenli bir şekilde satın alabilirsiniz.
Neredesin sen?
Oğlum şu kız mıdır lan? Last Pelin diye kız ismi mi olur? Last Pelin'e soralım gel. Selam. Gel gel gel. Soldayım ben.
Göremedik ki ha.
Solda buradayım.
Orospu çocuğu.
<laughs> Bu direkt küfür etti. Bana demedi oğlum. Selam Pelin. Lan bana mı diyor bu?
Hadi. Orası iyi. Büyü yapıyor sana oğlum.
Pelin bekle. Seni sürekli... Bak bak ne diyecek. Seni sürekli BİM'de görüyorum. İzleyin arkadaşlar. Tamam dedi. Ne yapayım? Hangi BİM? Biliyor musun? Her cuma BİM'de <laughs> diyorsun. Ya oğlum yandakine küfür ediyormuş. Bana etmiyor. Bak ne diyecek merak ettim şimdi, dur. <laughs> Dur oğlum troll yapma şimdi.
<laughs> Nasıl da bakıyor direkt yanıma geldi.
Pelin.
Bana
Hangi bim biliyor musun? Ne diyor oğlum bu? Kanka bu şizofrene falan oğlum. <laughs>
Kafayı yemiş oğlum.
Bekle bekle.
Tipini sikeyim, gözümü bozdum.
Hangi bim? Hangi bim?
Gülüp gülüp.
Yarram diyordur. Kalbim de diyeceğim. <laughs> İzle bak ne diyecekler şimdi, love yapayım de şöyle. Oy.
Oy.
Kaçtı lan kız. Oğlum takmadı bile ya. Pelin.
Bunun, bunun beyninde bir sıkıntı var sanırım artık.
Ya harbi oğlum geç bunu ya. Geç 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 başka kıza gidelim. Ya birazcık sorunlar yaşıyor.
Psikoloji olarak iyi bir müsait bir durumda değil şu anda.
Zeynep. Zeynep tatlım oğlum. Kız mı sence bu? Zeynep tatlım selam. Selam Zeynep.
Neredesin lan?
En üst, sol en üst.
Göremiyorum.
Selam Zeynep. Aleyküm selam dedi. Seni sürekli BİM'de görüyorum. Bekleyelim şimdi arkadaşlar. LOL dedi biri.
Yani
<laughs> İnsanlar başta normal BİM zannediyor. LOL falan diyorlar böyle. <laughs> üç artı yirmi sekiz çıktı oğlum toplama işareti. Ne cevap acaba? Hmm. üç artı yirmi sekiz.
Türk mizahı, Türk mizahı.
<laughs> Türk iş mizah. Oyun bize Türk iş mizah yapıyor arkadaşlar. Herkese çıkmaz bu arada bu. Bizim şansımız. Hangi BİM biliyor musun? Bak bak izle şimdi. Biliyorum. Neresi ki?
Biliyorum.
Hangi BİM? Hangisi? Oğlum biliyormuş lan bu çocuk. Mundo. Doktor Mundo kardeşim. Oğlum bozdu ya. Gel başkasına geçelim. Dur bir tane daha var. Canın hiç acımadı mı? Bak canın hiç acımadı mı? Bak bak izle şimdi Furkan.
Ne?
Gel gel aynı yerdeyim. Oğlum kız cevap vermiyor ki. Canın hiç acımadı mı diyorum kıza. Cevap versene kardeşim. Cennetten düşerken. Bak ne diyecek merak ettim. <laughs> Tipe bak anasını satayım. Oğlum kız dondu kaldı lan, ne diyeceğini bilmiyor. Zeynep bir şey diyeceğim. Foto atar mısın ya? Benim ateist bir arkadaşım var. Allah'a inanmıyor. Belki melek görürse inanır. <laughs> Furkan yazdığıma bak. Furkan neredesin oğlum?
Disconnect dedim, göremiyorum ki.
Oğlum ben de yanlışlıkla nokta koydum. Kız okur umarım ya. Foto atar mısın ya? Benim ateist bir arkadaşım var. Allah'a inanmıyor. Belki melek görürse inanır yazdım. Anladım diyor.
Anladım diyor.
<laughs> E, çıkalım mı? <laughs>
<laughs> Benim olur musun falan yaz oğlum.
Benim olur musun? Çok iyi. Tespih sallarım.
Aşık olursun. Ne yapayım diyor.
Ne yap?
<laughs> Hamle. <laughs> Bekle bekle tabii diyor. Olduk mu sevgili? Furkan jetpack'inde bir kız tavla kardeşim ya. Seni uçururum falan diyor oğlum. Yavuz.
Uçuruyorum, uçuruyorum, uçuruyorum. <laughs>
Kile uçurur bak. Yavuz ne oğlum, yazamadım. Oğlum. Oğlum bu kıza sorunlar var, cevap vermiyor bize. Geç bunu ya, geç.
Oğlum ne yapayım diyor bu.
Uzaylı, uzaylı zaten oğlum o.
Gel bu sefer de ben deneyeyim.
Yakın dene kardeşim.
No.
Selam kardeşim, selam. Sonra da şu Sweetie'ye denesen daha iyiydi ya.
Bu da ölüyor ama. Hangisini?
Sweetie oğlum, şuradaki kıza dene. Bekliyor, ben buradan izliyorum seni. Ha ne oldu diyor, ne oldu diyor.
Ne? Kıza söyle bir tane.
Ha oğlum o aralarında konuşuyormuş onlar. Oğlum Bim, Bim'i söyle önce. Seni sürekli Bim'de görüyorum de. <laughs> Hızlı yaz yalnız, biraz hızlı yazman lazım. Bim'de görüyorum ne oğlum ya. Bim'de yaz, Bim'de. Onu düzgün yazman lazım. En önemli kelimesi o çünkü.
Bilmiyorum diyor bak. Ne dedi? Bekle.
Bunu geçen ona da demiştin diyor oğlum. Abi bu adam bizim bu itliymiş lan. mister Mavi S Y T. Eskide kalbin ucuz demiştin. Başkaları öğrenmiş oğlum bizden. Ben bir ara gelmiş Word'de denemiştim böyle. otuz kırk kişi görmüştüm. Millet çalmış bizden.
Bak bak bak.
Canın hiç acımadı mı de? Veya kendinde bir şeyler varsa de. Yani sende laflar varsa. <laughs> Senin kalbimdeki yerin eskimez.
Eskidi diyor.
Ama ayıp oluyor.
Gülüyor lan.
Haja, haja, baja, ba.
<laughs>
Ne diyecek, ne diyecek? Canın hiç acımadı mı? Dur ben diyorum. Lan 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 dur, yanlışlıkla şey yazdım.
Dur dur dur.
Canın hiç acımadı mı? <laughs> Oğlum kız iki de okuyamadı ki.
<laughs>
Hacı.
Anlamadı ya.
Komik çünkü. Bir de son, son dediğim desene şu fotoğraf olayını. <laughs> Ne diyorlar bu sana? Kahve vermeyen. <laughs> Kahve vermeyen ne oğlum? Kahverengi. Kahve vermeyen. Hmm.
Kıskanma ne alaka lan, ben bu şara girmiyorum. G G farm çarı lan bu.
Hayır oğlum. Annene girdim. elli üç level oğlum çarın. Bayağı girmiyorsun kardeşim. Arkadaşlar Furkan scammer'mış. Kahve vermeyen kardeşimden öğrendim. <laughs> Furkan ölmüş annene laf ediyor oğlum. <laughs> Geç oğlum bunu, geç. <laughs>
Dur dur dur.
Oğlum ölmüş annene laf ediyor.
Geç onu geç. Aleykümselam. Dur oğlum şu kızı tavlayacağım ben. Sweet T X.
Yazdığıma bak. Ya yazdığıma bak.
Baksana, bakar mısın? Bakarım, gel gel diyelim, dur. Gel.
Kralın kişi var yanında belki.
İsmin ya ismin ne diyelim?
<laughs>
İsmin ne? Bekle bekle, ben bunu tavlayacağım oğlum. Ne yapacağım?
Ya,
Ya meleklerin isimlerini öğrenmeye çalışıyorum da. Ezberliyorum da. Ne diyecek acaba? Düşmedim. E, Ya düşme zaten canın acır. Ha, düşme zaten canın acır. Bak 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 bak. Tam kekoyuz oğlum ya. Ya çok iyi tespih sallarım. Oğlum direkt tanıdı, sen Umberkon musun diyor la.
Cristiano istiyor bana adam ya, gelmiş ya. Bizim guild'i sikemedin diyor ya. Allah Allah.
Guild'le ne alakası var lan?
Ne bileyim onların guild'i sikemlemişim. Adamın guild'i yok. Adamın guild'i yok ya.
<laughs> Oğlum scamlemesi işte. Aga trade gel diyor. Gülelim kardeşim bilyon.
Guild'ini sikemledin diyor. Adamın guild'i yok.
Kaç vele var göstersene, velem yok kanka. Velem yok. Ok diyor. Bu, bu da scamleyecek mi oğlum bizi, kaç velem var göstersene diyor. Büyük ihtimalle scammer o da.
Ben buna şah vermeyen kazino çarıymış. Siktir git, böyle nobitem olan kazino çarı mı olur?
Küfür etme oğlum, küfür etme videoda. <laughs> İçten etme bir de küfür var. Diloş var, Diloş'u tavlayalım. Gel selam. Diloş.
Neredesin?
Ee, en solda altın bir selam dedi. Seni sürekli bekledim. Oğlum şu kız gelmesin ya. Rotten Dolly. Yok la, bu geçen kızla aynı setmiş. Zeynep'le aynı set yapmış mı? Öyle mi?
Öyle mi diyor?
Evet. Kalbimde. <laughs>
<laughs>
Çok iyi oldu var ya, tam oturdu buna.
Aa,
Ben gidelim love yapayım şöyle.
bu şey bu oldu. Çok iyi gidiyor.
Sokak sokak edebiyatını hiç sevmem. Canını hiç acımadı mı? İzle şimdi, izle.
Şimdi, şimdi bana şiir okutturacak burada ya.
<laughs>
Anladı oğlum bu. Hayır tam tersi.
Hayır, tam tersi. Cennetten düşerken nasıl acımaz? Ne <laughs> diyecek şimdi?
Melekler yaralanmaz da ondan yazayım mı? Dur bakalım ne diyeyim.
<laughs> Sokak edebiyatı sevmiyorum.
Muav diyor.
Ben çok iyi tespih sallarım ama.
Bağcılar da abi derler bana.
Yazdıma bak.
Bıyıklı olmasa söyle. <laughs> Ulan ya adamın adı Emir amına.
Yok yok.
Adam da Emir oğlum, Emir. Ve serseri hiç sevmedim. Serseri mi? Ya neden?
Ya bana şimdi Oscar Wilde sözü mü söyleyeceksin? Ne yapacaksın yani?
Herkes serseri mi oluyor? Öyle kabul ediyorum şu anda. Peki öyle olsun. Bir şey daha var.
Adres ver, bıçaklamaya geleceğim ya. <laughs>
<laughs> Bekle bekle. Ya benimse ya kara toprağın. Demesen daha iyi olur gibi. Bekle bekle. Ya benim bir arkadaşım var. Ateist. Allah'a inanmıyor. Fotoğraf atsam da melek görse belki. <laughs> Oğlum bu laflara ben böyle düşerim lan. Niye düşmüyor lan? Loş düş lan Japon karı. <laughs>
Sokak edebiyatı diyor.
Gerçekten iğrenç. Yok, alakası yok. Japon karı adres. Ben <laughs> bıçaklayacağım seni. <laughs> Yazma bak oğlum. <laughs> Alakası yok, Japon karı adres ver, bıçaklayacağım seni. <laughs> Oğlum ya. Kız şu an bitti oğlum, bitti bitti. <laughs>
Salak. Al sana sokak edebiyatı.
G G.
Cahil.
Hiç katılmadım.
Hiç katılmadığım bir soru.
Hmm. <laughs> Sürekli gelip sıra laf ediyor oğlum bu da. <laughs> Arkadaşlar burada gülüp eğlendiğimize bakmayın yani kadınlarımız gerçekten değerli. Onlara kesinlikle art niyet göstermeyin, sadece video amaçlı bunlar. Zaten videodan sonra söyleriz video olduğunu. Yani gönlünü yaparız. Sıkıntı yok yani o yönden. Hatta şimdi diyeyim yani, kusura bakma. Yani video, video içinde mükemmel birisin. Kendine iyi bak.
Belki en son kız trolleme videosu kaç izlendi?
Ha, bilmiyorum ki ya. İzlenmiştir altı yedi bin. Benim düşüncem hala aynı. Teşekkürler. Sadece video amaçlıydı. Ya bunu normalde videodan sonra konuşurum arkadaşlar ama bu videoda laf edenler olmasın diye buradan yazayım şimdiden. Tamam koyma beni diyor. Tamam koymam. Ya bu arada koyacağım oğlum. Ya öyle bir şey yok arkadaşlar. Sonuçta burada yüzünü paylaşmıyoruz. Yüzünü sansürleyip mi koyayım Furkan? Yüzünü sansürleyip koyacağım o zaman Diloş, merak etme. Ya adını sansürleriz ya da oğlum. Geç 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 gel gel.
Gel şuna bir girişelim. Gel gel şuna bir girişelim.
Yok oğlum boşver ya. Selamun aleyküm. Selam bebeğim.
Ne diyecek bana? <laughs> Nasılsın? Yavşak iWorld'ünde karı kız trollüyorsun. Gelmiş küfür ediyorsun oğlum burada. Abaza oğlum bu. Abaza. Ya boş ver oğlum ya. Laf. Ya oğlum adam Discord falan veriyor. Furkan Discord'da çağıralım mı lan? Gelsin lan Discord'a. Ver lan Discord'u.
Şey ne?
Eklesene nargile. I am nargile. D C bir daha versin.
Sunucuyu veriyorum. Dur dur.
De sunucu verme.
Slash slash ne?
Yok oğlum o gitti artık. Sunucu şeye gitti. Gelsin oğlum, derdini dinleyelim bir çocuğun. Burada durduruyorum arkadaşlar. Ekleyip sesi çağırdığımız zaman devam ederiz.
Tamam, bir dahaki videoda da sen scammer'sın diyelim bir de.
Arkadaşlar. Hı. Hani bir dahaki videoda arkadaşlar durduk yere bir dahaki videoda insanlara scammer'sın diyeceğiz. Bu adama sövmeyeceğiz de böyle adamı sövdürecek vaziyete getireceğiz. Güzel bir troll olacak o da. Şimdi bir kişiye, bir kişiye daha yapalım gel. Adam Discord'a gelmedi arkadaşlar.
Aynen.
Kaçtı, korktu, World'den çıktı. Discord'da çağırdık yoksa yani küfür etmeyecektim zaten. Normal konuşacaktık. Kaçtı ama.
Twitch'e falan mı gitsek ya? Burası biraz boş kaldı.
Hani buradakiler bile video gibi ya.
Gel.
Türkçe gidelim. Bakalım burada kız bulabilecek miyiz lan?
En üste gel.
Yanlışlıkla şeye girdim, dur.
Orada kız varsa oraya gidelim.
Dur dur. Burada bir tane buldum, gel. Ben Defne. Ben Defne, gel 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 gel. Alttayım, gördün beni. Selam Defne. Lan. Yanlış mı yazdık lan? Aa oğlum yazamıyorum ki. Yazmıyor. Klavye yazmıyor. Matematik sorusu çıktı, klavye yazmadı oğlum. Defne selam.
Ben yazayım.
Seni sürekli BİM'de görüyorum. Yaz, konuş konuş. Hı. Dur ne diyecek? Bana baktı, bana baktı. Seni sürekli BİM'de görüyorum. Bekle bekle. LOL yazdı.
Lol.
Teker teker gelin. Bana bana cevap ver.
<laughs>
<laughs>
Bana cevap verme oğlum ya.
Oğlum yaşı küçük terslemez herhalde. Tamam dedi oğlum.
Tamam. Tamam.
Dur dur direkt kalbimde diyeyim. Bir de love yapalım şöyle. <laughs> Bro. Ne diyorsun lan bana? Canın hiç acımadı mı?
<laughs> Ne diyecek acaba? Çok merak ettim şu an. Evet, ayağım burkuldu. Ne diyor oğlum bu? Cennetten düştün oğlum. Oğlum ayağım burkuldu diyor. Cennetten düşünce ayağım burkulmuş Furkan. <laughs> Ulan ya.
<laughs> Ne dedi ki?
Defne.
Kaçtı.
Oğlum kıza üç tane güzel laf söyledim ya.
<laughs> Ben de bak ben de çok güzel bir şey söyledim.
Ne dedi görmedim ki.
Canını hiç acıdı mı Suriye'de mermi yerken yani.
<laughs> Ulan ya.
<laughs>
Ulan ya. Oğlum bana odaklanmıştı oğlum ya. E Defne düştün mü kardeşim? Evet dedi oğlum. Sev olacak mıyız? <laughs> Ben senin için vermeyelim de ondan sonra diyor oğlum.
Hmm. Ya oğlum Suriye esprisi yaptım ya bunu ondan dedim.
Benimle. <laughs> İzle oğlum, ne yazdığıma bak. Furkan kızı götürüyorum lan. Aleykümselam kardeş.
Şaka. Rele isteyeceğim.
E, buyur. Buyur ne, ne istersen. Fake de olabilir oğlum bu.
<laughs>
Bir şey diyeyim mi? Fake olabilir bu. Bana bir diyeyim oğlum yüzde yüz fake, yüzde yüz fake.
Bana aa.
Tamam trade. Balon vereceğim kıza. Altı, al oğlum yüzde yüz fake bu arada, altıncı seviye. Defne bura, senin yerin burada değil kardeşim. Ay'a git orada dilen ya. Balon veriyorum. Yo ya onlar mal diyor. Alsana Defne, balon veriyorum sana. Dur bok vereyim mi kıza? Kıza bok veriyorum Furkan. <laughs> Kıza bok verdi.
<laughs> Bok ver.
Kabul et. Kabul et.
Çıkarken de üstüne bok at öyle çıkalım.
Oğlum <laughs> trade'i bozdu lan. Oğlum bok atamıyorum burada. Mal dedi.
Mal diyor. Bu ne bok diyor.
Bok. <laughs> Sana senin gibi. Arkadaşlar gene videodan sonra gönlünü alacağız kızın. Yani yanlış anlamayın. Gold, gold digger.
<laughs>
Ya tamam biraz daha ileri gitmeyelim ya.
Harbi oğlum zaten travesti.
Gerçek yok da şimdi.
Oğlum travesti bu. Travesti ne? Erkeksin oğlum. Oğlum erkek değilse bu erkek değilse ben de erkek değilim, tamam mı? O kadar ciddiyim yani. Arkadaşlar <laughs> ben Defne erkek değilse ben de değilim. Ciddi, ciddi ciddi derim yani bunu.
Duruyor.
Tamam çık oğlum ya.
O da ben belki sen de erkek değilsin herhalde. İhtimal veriyorum ben buna çünkü.
Yoksa atardım. <laughs> Harbi atılmıyor oğlum.
<laughs> Yüzüne
Yüzüne şap diye oturacak şlap diye. Neyse çıkalım buradan. Sonra gönlünü alırız.
ooo ne yazmış gördün mü?
Wow, neler yazıyor arkadaşlar. Bir, bir kız böyle yazamaz oğlum.
Abo nasıl?
Bir kız böyle yazamaz. Çık. Omberkon'a gel. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda da durduk yere adamlara scammer falan diyeceğiz. Yine kimsenin yapmadığı şeyler.
Kışkırtma yapacağım.
Ya bunu da kimse yapmamıştı. Ya kimsenin yapmadığı tek içerikler bizde arkadaşlar. Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Benim kanalıma ve Furkan'ın kanalına da abone olabilirsiniz. Furkan G T, Berk G T. Shopier'den de dilediğiniz kadar W L, D L, item, legendary istediğinizi alabilirsiniz. Videoya like atın. üç yüz, dört yüz, beş yüz ne gelirse like atın. İkincisini çekelim biz de bu serinin. Yeni bir seri.
Bu bak, bu ağlayan bin için bu videoya bir like atın arkadaşlar.
Umarım beğenmişsinizdir. Harbiden ya. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Şu ağlayan surat için like atarsınız artık. Şu şaşı neydi lan, Party Fold için de bir artı yüz like daha. Şaşı oğlum.
Bir de bunun için de, bir de bunun için yüz like atın arkadaşlar.
Şu jetpack için. Hı. Atın işte arkadaşlar. Gönlünüzden ne koparsa. Bekliyoruz güzel like'larınızı. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki videolarda görüşürüz.